Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Ahirete iman konusunu işliyorduk ve bir önceki dersimizde ölüm, ecel, kabir hayatını anlatacağımızı belirttik ve bunu ecel kısmına söyledik. Şimdi ölüm nedir, ne değildir? Her millet, din nasıl anlıyor, buna bakalım. Ölüm hayatın sona ermesi, dünya hayatının sona ermesidir. Kur'an-ı Kerim'de ölüm, mevt, vefat, helak kelimeleriyle ifade edilir. Yani mevt, vefat Arapçası bu kelimeler. Genel olarak ruhun bedenden ayrılması kişinin maddi hayatının, yani bu dünya hayatının kaynağının yitirilmesidir. Hani can dediğimiz ruhun çıkmasıdır. Tabii her toplum, her millet, her kültür ve her devirde insanlar ölümü farklı farklı anlamışlar, farklı tavır almışlar, farklı tepkiler vermişlerdir. Ve buna göre de bir takım hareketlerde, davranışlarda bulunmuşlardır. İlkel toplumlarda ölüm kötü olarak telakki edilmiştir ve bu ölmenin, ölüm gelmenin, yani ölümcül hastalığa tutulmanın Tanrı'nın gazabı olduğunu, ruhun bedenden çıkmak istediğini, ayrılmak istediğini veya büyü sonucu olduğunu görürler. Bundan kaynaklandığını zannederler, böyle inanırlar. Bu sebepledir ki ölüyü dağa, nehire, denize, ne varsa çevresinde buraya atarlar. Hatta ölmeden önce o ağır hastayı, ölümcül hastalığı kişiyi ölüme terk ederler. Kadim Mısır'da, yani geçmiş yıllardaki, belki Hz. Musa'dan önceki yıllardaki Firavunlar dönemindeki Mısır'da ise ölüm gayet normal karşılanır. Yani her insan doğar, yaşar, ölür diye normal karşılanan, tabii olan bir olaydır. Ve ölenler yer altındaki ölüler diyarına gider. Orada yaşamaya devam eder diye telakki ederler, inanırlar. Mutlu yaşaması için de mumyalanması gerekir deyip mumyalarlar. Bazı kültürlerde ise, yani Çinler, Japonlardaki gibi bunlar ne yaparlar? Sevdiği eşyaları, yiyecekleri ile beraber gömülürler. Ve biliyorsun Türklerin de İslam öncesi Göktanrı inancının olduğu dönemde, Şamanizm'in olduğu dönemde benzer uygulamalar vardı. Bu kadim Mısır'da demin söylediğimiz kısımda da bir de ağıt geleneği var. Yani binlerce yıldır devam eden ve hala da günümüzde bazı kültürlerde devam eden bir gelenek. Müslüman olmamıza rağmen bizim ülkemizde dahi böyle şeylerin olduğunu, böyle bir ağıtçı kadınların olduğunu duyuyoruz.
Şaşırıyoruz desek şaşırıyoruz, şaşırmıyor diyorsak şaşırmıyoruz. Çünkü İslam olmamıza rağmen, yani Müslüman olmamıza rağmen bizim bütün davranışlarımız, hareketlerimiz, geleneğimiz, örfümüz tamamen İslamidir. Yani İslam'ın suyuna batırılmış çıkmıştır diye bir şey yok. Yani o binlerce yıldır devam ede gelen bir kültür, bir gelenek, damarlarımıza işlemiş, DNA'mıza işlemiş olan bazı gelenekler böyle hemen kestirilip atılmıyor, yaşamaya devam ediyor. İşte bir ağıt da bunlardan bir, tam Mısır'da bile var. Yani şeye girecek kadar, o yazıtlara, yazılı eserlere, taşlara, duvarlara, neyse o papirüslere girecek kadar yaygın olan bir adet ve bizlerde de, yani Türk kültüründe de var ve hala bazı bölgelerde, yörelerde olduğunu duyuyoruz. Grek kültüründe, yani Yunan bölgesi kültüründe ise ruh bedenden ayrılır ve ölüler diyarına gider. Orada sonsuza kadar saadetle yaşar diye inanırlar. Hint geleneğinde ise diğerlerinden farklı olarak karma denen bir felsefe vardır. Ve bizde de böyle entel dantel geçin görünmek için midir nedir? Bir karmadır, alır gider bazı insanlar arasında. Bu karma dediğimiz şey ruh göçü dediğimiz olaydır. Yani tenasuh, İslam'da tenasuh, gavurcası ya da Avrupa'dan direkt bize geçmiş şeklinde reenkarnasyon dediğimiz ruh göçüdür. Yani ruhun başka bir bedene geçmesi şeklindedir. Bu yüzden de beden boşta kaldığı için ya da ruh özgür olsun diye ne yapıyorlar? O cesetlerini yakıyorlar, yaktırıyorlar. Bunu da törenle yerine getiriyorlar. Ve bu ne zamana kadar gider? Ta ki Nirvana'ya ulaşana kadar. Bu Nirvana'da nedir? İşte en sonsuz mutluluğa, huzura ulaşma, olgunluğa ulaşma gibi devam eder. Ve bu karma döngünün bir devamıdır diye inanırlar. Ama bir doğan beden bir yerine geçecek de diyelim ki bir ülkede, bir millette daha önce 1000 kişi vardı. Aradan 500 yıl geçti. O 1000 kişi oldu 500 bin kişi. O 100 kişi, 1000 kişi kimlerin ruhuna girdi, diğerleri ne oldu? Neyse, onu sorgulayacak olsa zaten böyle bir inanç olmaz. Zerdüştlük'te, yani şu İranlıların ateşe tapma dönemi, Mecusilik döneminde ise Ahura Mazda'nın neşideler evinde yaşarlar. Yani iyi olanlar Ahura Mazda'nın iyilikler evinde. Yani İslam'daki cennet gibi anlayın. Kötüler ise yalan evinde hapsolurlar.
Sümerler'de ise, yani bizim Anadolu'da yaşayanlar biliyorsunuz milattan öncekiler, ölenlerin küçük ilahlara dönüştüğüne inanırlar ve yaşayanların hayatına etki ettiğini, onlara yönlendirdiğini kabul ederler. Ölenlerin mezarlarına yiyecek, içecek, elbise, araç, gereç takdim ederler. Sunaklar var ya, yani o sunak o ölüye, Tanrı'ya bir takım hediyelerin sunulduğu yerler. Ve bunlar hani ölülere saygı, onlara aşırı olan etkilerinin olduğuna inanma, ruhların, ölenlerin ruhunun yaşayanları etkilediğini, dünyadaki olayları etkilediğini ya da etkileyeceğine inanıyorlar. Bu Çinliler de çok yaygın biliyorsunuz. Japonlarda da hala yaygın atalar kültürü, ataların ruhuna saygı vesaire. İşte bunlar o ruhların, ölenlerin ruhunun dünyaya, yaşayanlara, olaylara etki ettiğini ya da etki edeceğini düşünerek onları razı edecek davranışlarda bulunuyorlar. Persler ve Roma döneminde, yani o Beni İsrail'in, Yahudilerin, İranlıların ya da Romalılar döneminde yaşadığında yeniden diriliş ve ruhun ölümsüzlüğüne inanmışlardı. Ve bundan dolayı ne yapmışlardı? Defin ve yas uygulaması başlatmışlardı. Yani bunlar hem kendileri yapıyorlar hem de Rum ve Persler, İranlılar da onlardan etkilenerek bunu yapıyorlar. Ama Babil döneminde, yani Irak'ta Buhtunnasır İslami kaynaklardan Nebukadnezar diğer ismiyle hangisi olursa olsun Yahudileri mahvu perişan edip Irak'a götüren, Tevrat'ı yok eden bu kral döneminde ise bu 100 yıllık bir sürgünde adeta Yahudiler yeniden dirilişi, ahirete inancını inkar eder hale gelmişler ve ruh, yani insan öldüğü zaman o bir yok oluştur demişlerdir. Günümüzde de ve geçmiş yüzyıllarda da hala vardı ya, işte ölmek demek tamam, insan bitti, her şey sona erdi. Bunun gerisi ötesi yok. Yani nasıl hayvanlar ölüyor, yok olup gidiyorsa biz de öyle yok olup gideceğiz. İşte dünya cennette, cehennemde, bu dünyada diye inananlar ya da böyle davrananlar ya da yapmak istediklerine hiçbir şey engel, inançlar engel olmasın, ben vicdana rahat istediğimi yapayım diye düşünenler böyle bir yol bularak kendince anlatıyorlar. Hristiyanlarda ise şöyle inanırlar. İsa Mesih'e inananlar kurtulacak, onun yanında yer alacaklar. Yani ahirette. Yeniden dirilecek ve kurtuluşa erecekler. Hristiyanlar olmayanlar asli günah, güya Hazreti Adem'den gelen asli günah inancı var demiştik. Ve şahsi günahları sebebiyle kurtuluş imkanları yoktur. Evet.
Ne diyor? Bir tek bizler, yani Hristiyanlar, Hz. İsa'yı kabul edenler cennete gideceğiz. Diğerlerinin hepsi topluca cehenneme gönderiyorlar. Avrupa Hristiyanlarında ise ahiret inancı zamanca çok çok zayıflamıştır. Bu yüzdendir ki bazen Avrupalılarda da cesedini yakmak gibi bir takım isteklerde bulunanlar var. Tabi bunlar Hristiyanlığı da kabul etmiyor. Yani her zaman için Orta Doğu Hristiyanlarıyla Avrupa Hristiyanlarının inancı, Hristiyanlık yaşayışı birbirinden çok farklıdır. Yani Türkiye'deki işte Irak, Suriye, Mısır'daki Hristiyan gruplarla Avrupa milletlerinin Hristiyan gruplarının bu biraz manevi haller çok birbirinden farklıdır. Orta Doğu'da bulunan Hristiyanlar daha ibadetlerine düşkün, inancı daha kuvvetli, Hristiyanlık çapında da olsa insanlardır. Avrupa Hristiyanları ise o eski Avrupa'nın getirdiği kültürü devam ettiren Hristiyanlık böyle bir sos gibi, bir süs gibi, işte birkaç tören gibi basite indirgenmiş, çok fazla etkisi kalmadan azaltılmış bir yaşantı vardır. Yeniden dirilişe inanan Hristiyanlar en güzel şekilde o öldükleri zaman giydirilirler ve biliyorsunuz tabutla beraber gömülürler. Yani bizim kefenle değil, en güzel elbiseler neyse onu giydirirler, tabuta koyarlar, tabutla beraber gömerler. Bunlar kim? Hristiyanlar, inancı kuvvetli olan dindar Hristiyanlar bunu böyle yapar. Genel olarak böyle yapılır ama Hristiyan kuvvetli olan dindar Hristiyan olursan daha dikkatli olur. Bildiğiniz gibi tabi İslam'da ölüm nedir? Kur'an-ı Kerim'de 35 ayette geçmektedir. Allah insana ebedi yaşama imkanı vermiştir. Önce bu düşünceyi vermiştir. Demişti ki Risale'de ne demişti? Eğer istemeyi vermeseydi, vermek istemeseydi istemeyi vermezdi. Yani insanın içinde ebedi yaşam arzusu var. Demek ki Allah ebedi yaşatacak ki bu arzuyu bize vermiş. Eğer öyle bir ebedi yaşama gibi imkanımız olmasaydı, Allah böyle bir şey vermeseydi bizlere de ebedi yaşama arzusu, düşüncesi, fikri vermezdi diye yorum yapılıyor. Böyle olması gerek zannederim. Ve fakat bu bizim hayatımız iki safhadan ibaret. Biliyorsunuz birincisi zorlukların, sıkıntıların, her türlü sıkıntı mevcut olan dünya hayatımızdır. Ve bu dünya hayatı nedir? Bizim için bir eğitim alanı ve zorlu bir sınav, imtihan yeridir. İkinci safha ise nedir? Sonuç olarak ebedi hayatın olacağı yerdir. Ve burada da insan ne yapacaktır? İlk hayatındakinin gereği olarak mükafatı, mücazatı neyse bunu görecektir. Ve artık sınav, imtihan, zorluk yoktur.
İnsan ister kendi ister başkası hayatını kastetmek her zaman için bu sebeple, yani yaşamanın kutsallığı sebebiyle insan hayatı her zaman kutsal ve değerli. İster kendi hayatını ister başkasının hayatı olsun nedir? Dinimizce haramdır, günahtır. Çünkü insan için yaşamak esastır. Ahireti kazandıracak olan dünyadır. Yani dünyada nedir? Hadiste geçtiği gibi dünya ahiretin tarlasıdır. Ve Kur'an-ı Kerim şunu demiyor. İşte Müslümanın canına kasteden demiyor. Bir insanın canına kasteden. Maide suresinin 32. ayetinde işte biz bu yüzdendir ki, hangi yüzdendir ki buyuruyor. Habil Kabil kıssasını anlatılıyor. Adem'in iki oğlu diyor. Tabi Habil Kabil demiyor Kur'an-ı Kerim'de. Böyle bir isim geçmiyor. Adem'in iki oğlunun kıssasını onlara hatırlat diyor. Ve bu kıssanın sonunda yani Kabil'in Habil'i öldürme sebebiyle devamında diyor ki işte bu yüzdendir ki İsrailoğullarına şöyle yazmıştık. Yahudilere şöyle yazmıştık, emretmiştik. Kim bir cana veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmaya karşılık olmaksızın, yani haksız yere bir cana kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibi olur. Her kim bir canı kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibi olur. Peygamberlerimiz onlara apaçık deliller getirdiler ama onlar sonra da onlardan çoğu yine yeryüzünde aşırıya gittiler. Yani tabi Allah-u Teala Yahudilere, İsrailoğullarına böyle yazdığını, kim bir canı haksız yere kıyarsa, yani herhangi bir haksız, yani kısas yok, savaş yok, sebepsiz yere kişinin canına kastederse bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Kim bir canı da kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibi olur diyor. Bu kadar insanın hayatı kıymetli, değerli. Maalesef alem İslam'da en kıymetlisi insanların hayatı. İnsan anında 3, 5, 10 kalabalık halinde vurulabilir, öldürülebilir, bombalanabilir vesaire. Diyor ki nedir? Peygamberler, Allah Teala peygamberleri diyor gönderdik. Ne yaptı? Onlar apaçık deliller getirdi. Ama ne yaptı? Onların çoğu yeryüzünde yine aşırılığa gittiler. Yani yine her türlü haram günahı işlediler. Tabi ölüm mukadderdir. Kimse için değişmez bir sondur. Tabi bir insanın ölmesi, ölümden korkması gayet doğaldır, normaldir. Bir hocamız şöyle demişti rahmetli. Bir diyor imam arkadaş dedi ki işte yaşlanmış imam da işte ağır demek hastalığa yakalanmış ki ölüm korkusu sarmış. Dedim ki diyor ya sen imam adamsın, Herkese vasiyet eden, vaaz eden adamsın. Müslüman adamsın, ölüme, ahirete vesaire inanan adamsın. Sen ölümden niye korkuyorsun? Korkacak ne var? Ya hocam öyle deme demiş. Ben başkasına vaaz etmek, hele gençken, sağlık sıhhat yerindeyken vaaz etmek çok kolaydı, başkalarına vaaz etmek. Ama kendimiz bu olaya yaklaşınca, yani ölümü ensemizde hissedince vallahi korkuyorum, zor geliyor. İnanıyorum amenna ama yine de korkuyorum demiş. O gibi yani insanidir, doğaldır, gayet normaldir. İnanan ne kadar inanar, inancı sağlam olursa olsun insanların, müminlerin ölümden korkması gayet doğal, normaldir. Fakat mümin Allah'ın emrine uygun ve insanlara faydalı yaşamayı yaşadığı sürece ölümden korkmasına normalde gerek yoktur. Ama diyece bunu demekle kurtuluyoruz mu? Değil tabii ki. Yine tabii korku olacaktır. Ama biz Allah'ın emrine uygun yaşadığımızda, insanlara faydalı olduğumuz sürece, yani en azından ahiretteki hayatımızın iyi olacağı ümidini her zaman taşımamız gerekir. İnsanlar için ne gerekir? Gençlikte, taşkınlık dönemlerinde korku, azap, cehennem korkusu yer almalı. Yaşlanıp da artık iyice ölüm korkusu ardındaysa ümit ağır basmalıdır. Vaazlar da buna göre olmalıdır. Hani bazıları da ya hiç mi Allah'ın cenneti yok, habire cehennemden bahsediyorsunuz. Veya birisi de ya hoca hep cennetten bahsediyorsun, milleti biraz da korkut derler ya. Her ikisi de haklı da işte o grupta hepsi var. Yani azgınlığın, taşkınlığın, kibrin olduğu, insanların sağlığın, sıhhatinin sağlam olduğu, güç kuvvet sahibi olduğu dönemde korkutmak esastır. Zayıf olduğu kadınlar, çocuklar, yaşlılar, hastalar için de ümit verici ahvalin vaaz edilmesi esastır da hepsi bir anda olmuyor. Hepsi aynı anda aynı yerde bulunabiliyor. Yani gencisi de, yaşlısı da, hastası da, sağlıklısı da. O yüzden direkt vaazdakini suçlamanın da çok bir faydası yok. Haklılık sebebiniz olsa bile. Tek taraflı olmaz. Biraz öyle, biraz böyle olması gerekir. Allah insanı hayatı sevdirmiş. Sevdirdiği içindir ki ölüm daima her zaman acıyla karşılanır. Yani böyle o hoş geldin ben sizi bekliyordum demez. İşte Mevla'nın şeb-i aruz düğün günü, kavuşma günü der. Böyle ilan etmiş ama ölürken aynı şey dedim bilmiyoruz ama bu kadar hoş amedi karşılama çok zordur. Ona da öyle karşılayan da ne alül ala insandır. İmanın zirvesidir herhalde. Onun için yani ben ölümden korkuyorum, imanımda mı zaaf var şüphesine düşmeye de gerek yok. Ama tamamen lay lay lom olmasa da gerek yok. Asıl olan hazırlıktır. Ahirete, ölüme hazırlıktır. Bakara suresinin 156. ayetinde o sabredenler kendilerine bir bela geldiği zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun, biz Allah'ın kullarıyız ve biz ona döneceğiz derler.
İnsan bir gün mutlaka öleceğini, Allah'a kavuşacağını aklından çıkarmaması, hazırlıklı olması gerekir. Yani ölümün vakti, saati yok. Allahü Teala hiç kimseye senin ölüm vaktin şudur, ecelin bugün gelecek, şu yaşta öleceksin diye bir bilgi vermiyor. Vermediği için her an gelebilir. Veya şöyle bir şart yok, işte 40'ından, 50'sinden, 30'undan önce ölüm yoktur diye bir şey de yok. Her yaşta, her durumda, her şartta insan ölümle karşılaşabilir, dünya hayatı sona erebilir. Bu yüzden yaşlıkta yaparım, işte şu durum olunca yaparım, şöyle olunca yaparım gibi geçiştirmeler kişinin aleyhinedir. Daima insan ölüme hazırlıklı olmalı. Allah'ın huzuruna çıkacağının bilincinde, şuurunda olarak hareket etmeli ve buna göre hazırlık yapması gerekir. Yunus suresinin 7 ve 8. ayetlerinde huzuruma çıkarılacaklarını beklemeyenler, dünya hayatında razı olup onunla rahat bulanlar ve ayetlerimiz konusunda gafil olanlar vardır. Evet. Nasıl ahirette Allah'a kavuşmayacak, biz nasıl kavuşmayız? Dünya hayatında oh keyfimiz yerinde deyip Allah'ın ayetlerine gafil olanlar var. İşte onların kazanmakta oldukları, yani günahlar yüzünden varacakları yer ateştir buyuruyor. Ve biz Allah-u Teala salihler zümresi ilhak etmemiz için dua etmemizi emrediyor. Neml suresinin 19. ayetinde Hazreti Süleyman şöyle diyor. Onun sözünden dolayı gülümsedi. O karıncanın Süleyman'ın orduları geliyor demişti ya, bundan dolayı gülümsedi ve dedi ki Hazreti Süleyman, ey Rabbim, beni gerek bana gerekse anneme babama verdiğin nimete şükretmeyi ve hoşnut olacağın iyi şeyler yapmaya muvaffak kıl. Rahmetinle beni salihler zümresine kat. Bir dua, en güzel dua nedir? Bana ve anneme babama verdiği nimetlere şükretme imkanı ver ve hoşnut olacağın işleri yapma konusunda beni muvaffak, başarılı kıl. Ve beni salihler zümresine ilhak et, onlara kat. Ali İmran suresinin 193. ayetinde ey Rabbimiz, gerçekte şu ki biz Rabbimize inanın diyen davetçiye, yani peygambere ya da Kur'an'a davetçiye işittik müminler için. Hemen iman ettik. Allah Rabbinize inanın dendiği zaman biz hemen iman ettik. Artık bizim günahlarımızı bu sebeple, madem biz iman, bizi bağışla. Kötülüklerimizi, yani günahlarımızı, hatalarımızı ört. Ruhumuzu iyilerle beraber al. Yusuf suresinin 101. ayetinde Hazreti Yusuf ne demişti? Ey Rabbim, beni Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak öldür ve salihler arasına kat.
Peygamberimiz ölenleri daima iki gruba ayırmış ve mümin kafir demiştir. Mümin istirahate çekilen kişidir. Facir ise insanların onun ölümüyle rahata erdiği kişidir. Yani öyle bir facir, günahkar, zalim, kötü, çevreye sürekli zararlı olan bir öldüğü zaman o insanlar öldü de kurtulduk dediği kişidir. Böyle biri varsa hafazan Allah, adı Müslüman, sıfatı Müslüman, kafa kağıdında Müslüman yazıyorsa bile tehlikeli. Mümin ise istirahate çekilmiş bir kişi gibi kimsenin rahatsız olmadığı insan. Herkesin ölüm hali farklıdır. İnancını, yaşantısına göre tabi değişir. Ne demişti Peygamberimiz? İnsan nasıl yaşarsa öyle ölür, nasıl ölürse öyle dirilir buyurmuştu. Kaf suresinin 19. ayetinde ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de işte ey insan bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denilir. Ölüm anı gelir ama insan ne kadar kaçarsa kaçsın gelir de iştedir. Allah-u Teala senin bu şeyin bu. Halin, o kaçtığın durum budur işte, geldi şimdi. Kaçma imkanın yok. Ve hızlandırayım. Vakıa suresinin 83 ve 84. ayetinde hele can boğaza dayandığı zaman o vakit siz bakar durursunuz. Yani can gelmiş artık böyle bakıyorsun, yapacak çare yok. Kıyamet 26-30. Ayetlerinde, yani 26, 27, 28, 29, 30. ayetinde artık gözünüzü açın. Ne zaman ki can köprücük kemiğinize dayanır, yani artık can boğaza gel diyoruz ya Türkçe'de. Tedavi edebilecek kimdir denir. Yani bunu bu ahvalden kim beni kurtarır? Can çekişen bunu gerçekten ayrılış olduğunu anlar. Artık ölüm geldiğini anlar ve bacakları birbirine dolaşır. İşte o gün sevk edilecek yer sadece Rabbinin huzurudur. Başka gidecek yer yok. Melekler kafirlerin ve münafıkların canını nasıl aldığını ayetler şöyle açıklıyor. Nisa suresinin 97. ayetinde kendilerine yazık edenlerin canını alırken melekler, bu kendine yazık eden ya inanmadığı için cehenneme gidecek. Bu yüzden yazık ediyor. Ne işte idiniz derler. Onlar da yeryüzünde çaresizdik derler. Melekler de Allah'ın yeri geniş değil miydi? Hicret etseydiniz ya derler. İşte onların başına cehennem barınacağı yer cehennemdir. Orası ne kötü yeridir, kötü yerdir. İşte Medine, Mekke'de kalıp kafirlerin, münafıkların baskısıyla ayrılamayan, yani iman etmek istediği halde ayrılamayan ve müşrik olarak hayatına devam edenlere de ilgili bu konu. Diyor ki eğer ne işteydiniz, yani niye bu haldesiniz, niye münafık, kafir, müşrik olarak öldünüz? Demek yani yeryüzünde çaresizlik. Niye Allah'ın diyor melekler yeryüzü geniş değil miydi? Yani oradan ayrılsaydınız, hicret etseydiniz ya.
Enfal suresinin 50 ve 51. ayetinde melekler yüzlerine ve arkalarına vurarak o kafir ve münafıklara tadın yakıcı cehennem azabını diyerek o kafirlerin canını alırken bir görseydin. İşte bu ellerinizle yaptığınız yüzündendir. Yoksa Allah kullarına asla zulmedici değildir. Yani kendi hatalarınız, günahlarınız yüzünden bu haldesiniz. Yoksa Allah size zulmetmiyor, azap etmiyor. Yani hak ettiğinizi alıyorsunuz. Nahl suresinin 28-29. ayetlerinde kendilerine haksızlık ederlerken meleklerin canlarını aldıkları kimseler biz hiçbir kötülük yapmıyorduk diyerek teslim olurlar. Melekler hayır, Allah sizin yaptıklarınızı çok iyi bilendir. O halde içinde ebedi kalacağınız cehennem kapılarından girin. Kibirlenen yerinde kötüdür. Yani onlar canını alırken biz bir şey yapmıyorduk diye inkara kalkarlar. Melekler der ki hayır, Allah-u Teala sizin ne yaptığınızı biliyor ki gururdan, kibirden bir şey kabul etmedi. İşte yeriniz cehennem, buyurun içeri derler. Muhammed Suresinin 20 ve 27 ve 28. ayetlerinde ya meleklerin onların yüzlerine ve sırtlarına vurarak canlarını alırken halleri nice olacak kafirlerin, münafıkların. Bunun sebebi onların Allah gazaplandıran şeyleri ardında gitmeleri, Allah gazaplandıran işleri yapmaları, onların ardından gitmeleri, mesela putlara tapmaları ve onu razı edecek şeylerden hoşlanmamalarındandır. Ya Allah'ın rızasını kazandıracak işlerden hoşlanmamalarındandır. Bu yüzden Allah onların işlerini boşa çıkarmıştır. Müminlerin canlarını ise melekler hoş geldiniz diyerek selamlayıp yumuşak ve nazikçe alırlar. Evet, müminlerin canını ise ne der? Hoş geldiniz artık, yani ahiret alemine, ölüm alemine, kabir alemine diyerek ne yaparlar? Canlarını yumuşakça, nazikçe alırlar. Nahl suresinin 30 ve 32. ayetlerinde kötülüklerden sakınanlara Rabbiniz size ne indirdi denildiğinde hayır indirdi derler. O bu dünyada güzel davrananlara güzel mükafat vardır. Ahiret yurdu da daha hayırlıdır. Takva sahiplerinin yurdu da gerçekten güzeldir. O yurt girecekleri yer altından ırmaklar akan adn cennetleridir. Onlara dilediği her şey orada vardır. İşte Allah takva sahiplerini böyle mükafatlandırır. Onlar meleklerin selam olsun sizlere, yapmış olduğunuz iyiliklere karşılık olarak cennete girin diyerek canlarını tertemiz aldığı kimselerdir buyuruluyor. Vakıa suresinin 88 ve 53, 80, 93. ayetinde fakat ölen kişi Allah'a yakın olanlardan ise, yani müminlerden ise ona rahatlık, güzel rızık ve naim cenneti vardır. Eğer o sağdakilerden ise ey sağdaki sana selam olsun, yani amel defteri sağdan verilecek olanlar anlamında. Ama yalancı sapıklardan ise onlar kaynar sudan bir ziyafet vardır buyuruyor. Tabi mümine düşen görevi bir yan, Dünyevi görevlerini yaparken bir yandan da ahirete hazırlanmaktır. Zaten dünyevi işlerini dinin emrine, Allah'ın rızasına uygun hareket ederek yaparsa kişi bir yandan da ahirete bir anlamda hazırlanmış olur. Kasas suresinin 77. ayetinde Allah'ın sana verdiğinden, yani onun rızasını harca, ahiret yurdunu iste ama dünyadaki nasibini unutma. Allah seni ihsan ettiği gibi sen de Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara iyilikte bulun, ihsanda bulun. Allah'ın sana verdiği imkanlarına fakire, fukara, ihtiyaç sahiplerine sen de ver ve ahiret yurdunu gözet buyuruyor. Tabi dünyada nasibini unutma. Bugün insanlar neredeyse Müslüman olarak dünyadaki nasip değil, bizi ahireti unutma diye hatırlatmakta fayda var. Çünkü herkes dünyadaki nasibi için alabildiğine koşturmaktadır. Biraz daha bu konuyu anlatmak isterdik fakat burada keselim, uzun olacak. Yani ölüm herkes için mukadderdir. Asıl olan imanla yaşayıp imanla ölmektir. Ahirete hazırlanmaktır. Hoşçakalın sevgili dinleyicilerim.